Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve Ada T V ile, yani kuzenim Ada ile birlikte Brawl Stars oynayacağız. Hadi başlayalım.
Bir saniye, ben bir kapıyı kapatayım. Gelmeyin, video çekiyoruz. Evet, devam edebiliriz. Şimdi ilk çift hesaplaşmadan başlayacağız.
Hadi hazır. Evet. Hazır diyelim ve başlayalım.
Birazcık konuşalım, sıkılıyorlar.
Tamam.
Ben parkur yaparken falan boş muhabbet ediyorum. Sen de bir şey yap.
<laughs> Tamam arkadaşlar. Ada şu kutuyu kıralım, gel.
Dur, burada iki tane var, niye?
Daha mantıklı. Koşun. Ben neden koşun dedim. Duydun mu? <laughs>
Duydum. Bir şeyler de ama sıkıl.
Ne diyebilirim sen de? <laughs> Sen de.
Ben niye diyeyim? Bu arada ben Brawl Stars'ta kötüyüm arkadaşlar.
<laughs> Ama yani evet. <laughs> Ama yani evet.
Aa, şimdi.
Arkadaşlar önce öldüm. <laughs> Sen on beş saniye bekleyeceğim şimdi. Ada altılık olduk.
Ben üç, ben bir iki kişi, iki kişilik birisini öldürdüm ondan.
Nasıl yani? Ha tamam. Rico'yu öldür bence oradaki. Öldürebilir misin?
Yok, ben korktum.
Geldim. Ben öldürürüm.
Dalıyorum.
Öldü. Sen öldürdün. <laughs> Neden sen öldürdün? Ay ben yine öleceğim sanırım. Evet yine öldüm. <laughs> Ben ölüp ölüp duruyorum. <laughs>
Normalde bu arada Emir hiç ölmez. Hep ben ölürüm.
Evet ama.
Emir ya bir yere daldığında ölür, ya bir yere daldığında olur, ya da benim şimdi siz görmüyorsunuz tabii.
<laughs>
Büyük ihtimalle eksi bir yedim.
Aa, ben eksi birdim ya. <laughs>
on beş düşman yok etmem gerek.
Benim bin hasar verim var.
Tekrar oynama, tekrar oynama.
Tekrar oyna. Arkadaşlar ben de cidden adanın gibi ölüyorum. Böyle köşeye falan sıkışıyorum.
Evet, ya da ya da ya da ben güç puanı toplarken Emir bir yere savaşlara giriyor.
Veya kafam başka bir yere dağılıyor.
Ben o sırada ortada böyle kenarda böyle güç, güç puanı topluyorum.
<laughs>
Emir o sırada ortalıkta dövüşte yaptığı için ölüyor.
Ben hep ortada kaldığım için ölüyorum arkadaşlar. İki, üç kişinin arasında kalıyorum hep. Sonra da ölüyorum. Bence normal. <laughs> Üç kişiyle nasıl savaşabilirim? Bir de özellikle zor karakterler oluyor. Spike, Leon, Crow gibi karakterler oluyor hep. sekiz bit. Tamam. <laughs> Sinir oldum şu an <laughs> sekiz bit.
Biz bence birinci.
Yarı canımı götür. Arkadaşlar bakın bu sefer. Aa, ölmedim iyi. <laughs>
Hesaplaşmaya kaldık.
Hesaplaşma. Şimdik on olduk.
on olduk.
Neredeler?
Bana yirmi beş güç.
Bence kesin buradalar.
Arkamdalar.
Dur çantamı alayım da geleyim <laughs> Çanta fırlatıp duruyoruz.
Ya. Sanırım diğer kişi sekiz bit.
Tamam. Kolay bence. Shelly. Shelly. <laughs> on iki olduk.
<laughs> Bana bir şeyde tek hesap, bana bir görevde tek hesaplaşmada yirmi beş güç puanı al diyordu.
Oh, çok kolay. <laughs> Kesinlikle çok kolay. Değil. <laughs> E nerede?
Biz niye buradan dolandık?
<laughs> Ben bakıyordum çalılara. Kesin üstteki çalıda. Ha buradalar. Brock mu?
Rockmuş.
Brock.
Rock mu rock mu anlamadım, bir karar ver.
<laughs> Brock. B L. <laughs> Kazandık.
Kazandık.
İlk, ikinci turu kazandık. <laughs>
Tamam. De te- teknik olarak biz bir kupa eksi yediğimiz için sekiz.
sekiz kupa kazandık diyebilirim.
Dur bir dakika, ben on beş düşman yok.
Ben görevimi bitirdim bir tane.
Ama benim daha bitmedi.
Ben çıksam bir. Ama tekrar oyna bir tane kalmış. Ondan dolayı basalım. <laughs> Ben de bir el bastık. Bir el daha tekrar oynaya basacağız arkadaşlar. Ondan sonra bitecek. Sonra çıkarız.
Ne?
Çıkarız dediğim işte bu tekrar oynadan yapma.
Çift hesaplar.
Aynen çift el olsunlar.
Ondan sonra işte başka bir şey. Emir birazcık da şu
Savaş topu oynarız büyük ihtimal.
savaş topu, ondan sonra bir iki soygun.
Soygun oynarız.
Soygun da çok seviyorum.
Evet. Soygunda biz videodan önce oynadık.
Biz dün kafayı yedik.
<laughs> Dün mü?
Hayır, bu, hayır dün dedim sanırım.
<laughs> Evet dün dedin.
Ama bugün. Emir şurada iki kutu var, yardım eder misin?
Videodan önce arkadaşlar o kadar güçlü takımlar geldi ki şansa.
Ben belki bugün Emze alacağım.
Evet. Ben de Grom'u alabilirim bugün. Çünkü şey artık bedava.
Ya.
Nasıl öldüm?
Yine ortada kaldım. Çünkü ona iki kişiydi.
<laughs> Bak durduruyor. Oradan ateş edemiyoruz o durdurduğu zaman. Durdurdu. Tamam geldim. Geldim.
Arkadaşlar ben yine ölsem mi buharda, sen benim güç.
Bırakın adayı. <laughs> Ada bence sen bulutla. <laughs> Şok olduk.
Üç oldu. En azından artı üç.
Artı üç.
Artı üç.
Hadi bir daha tekrar oyna.
Bir saniye.
Tamam tekrar oyna yap.
Ne tekrar?
Çünkü bende bir tane kaldı. <laughs> Dokuz oldu.
Hı, tamam.
Ada herhalde önceden yapmıştı bir tane.
Niye?
Tekrar oyna.
Biz iki üç kere yaptık ondandır.
Nasıl iki üç kere? Ada sekizdi.
Yaptık yani bayağı hiç çift hesaplaşmada.
Evet.
Bu arada bazen kısık sesle konuşuyoruz. Video ses gitmiyor. Onu da söyleyeyim. Bir de elini hoparlörü kapatma yoksa. Lan burada ana baba günü.
<laughs> Ana baba.
<laughs> Her yerden bir şey çıkıyor.
Elimi ben mikrofona nasıl?
Ne oldu?
Öyle.
Ah be, beş olduk.
<laughs>
Eksi iki yiyeceğiz ya da eksi bir.
Eksi iki.
Yedik.
İyi. <laughs> Görev tamamladık.
Çıkış.
Çıkış. Kaç kupa kazandık? Dokuz kupa kazandık. Bir maç. Aha.
Ah!
Aha.
Ah!
Ben iki seviye açıyorum.
Ah!
<laughs> Ada şu anda <laughs> bunu kazandı. Benim üstüne dokunduğum arkadaşlar.
Aa, dükkana yeni bir şey gel. Kesin karakter falan gelmiş. Ya da güç falan.
Yok, kostüm gelmiş. altı yüz kırk altımızı alalım. Bunu da tabii ki buradan hemen karakterlerimi yükselteceğim.
Hemen aç'a doksan dört istiyor.
Yok. <laughs> Bull'u yükseltmeyelim. Yüksek birilerini yükseltelim. Kromatik. Leon'u yükseltelim.
Yani Sam'ı yüksel.
Tamam.
Doğru söyledim.
Sam'ı da yükselteyim. Sam nerede Sam?
Ben hayal arkadaşlar ben hayatım boyunca emze almayı şey yaptım.
Ha burada. Sam yükseltilmiyor.
Şu an şu an şu an değişik yeni gelen fırsatlarla emze almama çok az kaldı.
Ve sonra kaç? beş yüz şeyi kaldı.
Ben dört yüz on beş dokuz yüz yirmi beş istiyor.
Benim de Grom'a. Benim de Grom'a arkadaşlar. Benim şu an yedi yüz otuz beşim var ve dokuz yüz yirmi beş istiyor. Yani yüz doksan falan lazım. Benimkinin daha çok var.
Senin kaç paran var?
Nasıl yani?
Normal normal oyun parası kaç?
Elmas mı?
Yok, normal sarı şey.
Altı. Ben onu yeni harcadım biliyor musun? yüz otuz beş kaldı. <laughs> Senin on bin yüz doksan yedi. Neyse hadi başlayalım. <laughs> Aa yok. Sen savaş topu yap.
Ha. Aa, şunu da alayım da.
Unuttuk. Knockout mu oynasak acaba?
Ödül.
Knockout gelmiş.
Knockout nasıldı?
İşte üç kişiyiz ya. Üçümüz de hakları gidiyor.
Ha.
İki kere oluyor.
Tamam hadi bir tur knockout oynayalım. Bir tur savaş topu oynarız.
Tamam.
Bir tur soygun oynarız. Belki iki tur savaş topu ya da soygun yaparız.
Evet. Zaten o zamana kadar bayağı uzun sürer video.
Evet. Her tur yaklaşık bir iki dakika sürdüğüne göre. Ne?
Bence videoyu bir tık kısa yapalım. Hadi senin sana da çekeceğiz ya video.
Tamam.
<laughs> Hmm.
Bana şu an ne çeksek diye düşünüyorum ben.
Ada bir kez ölüm hakkımız var bunda, haberin olsun.
Biliyorum.
Tekrar doğurulmuyor.
O kadarını da biliyorum.
Doğurulmuyor.
Ben noob değilim yani.
yedi yüz altmış beş, yedi yüz altmış canım kaldı.
Lan! Ortadan sıçradım. Ölüyorum.
Ortaya gittin.
<laughs>
Öldünüz. Tek ben kaldım. Ben nasıl öldüreyim bunları şimdi?
<laughs> Ben de öldüm.
Ama bu imkansız bir şeydi.
<laughs> Ada ortaya sıçradı şu şeyle.
Ya ne yapayım ben onu görmedim.
<laughs> Nasıl görmedin kocaman?
Niye oraya? Lan bu Squid nereden bir şey yapıyor bir şeyler.
Bunu kazanmalı. Bunu kazanmalıyız. Yoksa Ada Squid'i sıkıştır.
Lan bana diğer taraftan Frank mi?
Öldü. Squid öldü ama ben de öldüm.
Lan ben de gidiyorum.
Frank al Ada. Lütfen sen kazan. Frank'la sen kaldın. Hadi. Vur. Uzaktan vurabilirsin. Ultisi var.
Nereden biliyorum?
Çünkü etrafında şeyler dönüyor böyle. Kullanacak. Kullanmadı. Kullanacak. Kullandı. Kaybettik. Maç bitti.
Ama ne yapabilirim?
<laughs> Yıldız oyuncu Ömer olmuş. <laughs> Bence artık savaş topuna gidelim.
Balonum şişmiyor.
<laughs> Gız. Gız gaz gaz. Hemen savaş topu. Ada.
Açıyorum bir dakika.
Bu kim?
Açtım. Ben savaş topunda Jessie yapıyorum daha çok.
Tamam.
Kaleyi korusun diye.
Ha ben de savaş topunda Max.
sekiz biti yapan olmadı.
Max'i yapıyorum. En hızlı karakter.
Evet.
Ama ultisini kullanınca.
<laughs>
Bir de ateşi de çok yüksek.
Başlattım.
Dört ateş atıyordu bu.
Başlat.
Üç değil de üç. Dört.
Tamam.
Dört müydü kaç?
Enes diye birisi var ve Sam tamam iyi takım.
Bir, iki, üç, dört. <laughs> Mermilerini saydım arkadaşlar cidden.
Ben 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 kaleci olurum.
Öldüm. <laughs> Zaten ama bu öldürdü, haksızlık.
Ben kaleci olacağım.
Tamam. Savaş topunda kaleci olmalı. Savaş topu.
Attım şuraya ultimi.
Tamam.
Tam top sende, ben senin önünü koruyayım mı?
Şimdi kaleci senin şeyin oldu. <laughs> Ultin. Ada gol atmaya gidiyor. Çok az kaldı. Hadi Ada atarsın. Atamadı ama ben atacağım şimdi sana.
Hadi Emir yaparsın, topu o kadar kadar.
Ah. Dur, dur.
Topu o kadar götürdüm.
Sam yapacak sanki sen. Sen mi Sam mı? Ben hızlanıyorum Ada. Hızlanmışım. Bana ver topu bari.
Al.
Hızlandırıcı aldım o kadar. Ya bitti ki Ada bittiğinde.
Hızlandı. Sen normal şey mi kullan? Ultini mi yoksa?
Ulti mi?
Ha tamam. Şey olsaydı özel güç, sen şu an kafayı yemiştin.
Evet. Ultisiz olur da süper güç. Aslında ondan da üç tane var.
Benim sadece Lou'da sanırım bir tane ya da iki tane var.
Ada atıyorum.
Attım. <laughs>
Emir Buğra gol attı.
Hadi şimdi bir tane daha atalım. Ultim lazım ama ultiyle hemen gidebiliyorum. Hiçbiri hiçbir şey yapmadı. <gasps> Canım altmış dört.
Bir birisi atsa ölüyorum zaten.
Şimdi de az, şu anda da az. Ah, öldüm. Zaten bir Penny'nin atışı bin yüz doksan dört can getiriyor. Benim canım altmış dört ise Ada şu anda atmaya gidiyor. Ben de izlemek için koşuyorum.
Attım!
Attım.
Attım!
Ada tamam belki. Ada yüz iki canınla attın bu arada. Bir şey diyeceğim.
Attım! Attım.
Enes nasıl yıldız oyuncu?
Onu ben de bilmiyorum. Ama o sanırım çok savaş. Ya normalde normalde ilk ilk gol atan yıldız oyuncu olurdu.
O savaşta sanırım. Yani ben olmalıydım.
Yani sen olman gerekiyordu ama.
Neyse. Tekrar oyna yapalım bari bunda.
Tamam, sonra bir tane soygun oynarız.
Soygun oynarız. Sonra yeter benim.
Bence de. Gol attım.
Sanırım. <laughs> Tamam.
Gol attım.
Ada hatta yüz, yüz iki canınla attın.
Gol attım.
<laughs> yüz iki canla gol atan Ada. Gol attım, gol attım. Ada çok iyi karşı takım. Oy, ne oldu? Ben arkadaşlar yeni karakterlerin özelliklerini çok bilmiyorum. <laughs> Ateşleri nasıl yani? Mesela çift hesaplaşmada biri gölün üstünde gidiyordu. Onu bilmiyordum.
Ee, evet öyle bir şey vardı ama sanırım o kostümlüsüydü. O bayağı önce çıktı.
Ha, böyle şey değil mi? O aslında benim babamda var o.
O çıkanı
<laughs> Evet, benim babam da oynuyor cidden. Ben ikimiz oynuyoruz.
Emir Buğra gol attı.
Ultimi kullandım.
Şimdi ben atacağım.
Ultimi kullandım bir gol için.
Ya ben atacağım, ben atacağım.
Belki atamam, dur. Atamadım zaten. <laughs> Sen at. Hadi onlar atacak.
Aldım, attım, bir şey oldu.
Attı. Ne, ben ultimi kullanmasaydım keşke o golü. Ama adam tutardı ultimi kullanmasaydım. <gasps> Hayır. Oh.
Üstüme. Tamam, benim orada şey var.
Hayır. Ada.
Benim orada var.
Ada ne yapsın o? Oh. O korudu.
Oha!
Ona vurdular.
Al sana
Şu anda şokum. <laughs> Şey dedim. O ne yapacak dedim arkada.
topu.
<laughs> O ne yapacak dedim.
Lan oyunum dondu.
Hayır. Ben de öleceğim. Canımın dolmasını bekliyorum.
Şu an tek şansımız Sam'da.
Leon gözükmüyor. Hadi Ada.
İnternetim gide gide hiçbir şeyi bilmeyerek gol atacağım.
Hadi Ada. Ada. Ben seni koruyorum. Çalılardan geçmene gerek yok. Onlar... <laughs> Aa, ultim dolu. Ultim dolu, atabilirim. üç, iki, bir koş. Hop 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 hop. Hayır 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 hayır. Hayır, hayır ya. Neyse soyguna geçelim. <laughs>
Eksi üç yedik ama.
Ben eksi iki yedim. <laughs> Neyse ki artı altı aldım. Arkadaşlar bu arada on sekiz bin olmama son kırk kupa kaldı.
Ha ben de YouTube'da sandım.
<laughs>
<laughs> Biz ne oynayacaktık?
Soygun. <laughs> Unuttum ben de bir an.
Soygun nerede?
Soygun yok mu? Ödül avı oynayalım bari onun yerine.
Ne?
Ödül avı.
Soygun nerede?
Ödül avı sonda. Buraya bakalım.
Ha bu.
Ben buranın ne olduğunu bilmiyorum. Arkadaş.
O şöyle şeyleri topluyorsun.
Ama benim şey mi o?
Dur ben, ben...
Yok biliyorum hadi o oyunu <laughs> biliyorum. Ben Piper alacağım.
Sence Lou mu? Yok. Şöyle yapayım.
Biliyor mu?
Bir mi iki mi? Ona göre.
Bir.
Lou var.
Ha iyi. <laughs> Ben Piper alacağım. Piper çok iyi çünkü.
Kostüm varsa. Ben sence Lou'nun kostümünü alayım.
Yani bu var. <laughs> Ay düştü telefon.
Ben, ben Lou'nun kostümü alayım mı?
Lou'nun kostümü varsa onu al tabii.
Yani şu an yok da.
Oh senin o kadar elmasın yok. üç yüz doksan dokuz elmas istiyorlar.
Ee, o Spike.
Ha doğru. <laughs> Oh, süper. Lou'nun kostümü yok şu anda markette.
Aha. Çıkınca alacağım.
Neyse hadi.
Bir ara aslında e, vardı.
Hazır de. Evet bir zamanlar vardı arkadaşlar.
Şarkıcı Lou vardı ama onu almadım zamanında.
Evet artık yok.
Çünkü o zamanlar yüz on, yüz on elmasım falan vardı.
yüz on elmas yetmiyor muydu?
Yetmiyordu.
Şarkıcı Lou'ya.
Yetiyordu sanırım.
<laughs> Neden almadın?
Bilmiyorum.
Brawl Pass'e biriktiriyorsundur belki ondan. Yani Brawl Pass'e biriktirmek.
Mavi yıldız al.
Ben de aldım sonra beni biri öldürdü.
O sırada beni de öldürdüler işte.
Aynen. <laughs> Aldım öldürdüler. Ada ölmemeye çalış. Derken ölmemeye daha lafım bitmedi. <laughs> Karşıdaki Piper benden daha iyi Piper oynuyor.
Çok <laughs>
Daha uzaktan vurmak lazım.
Lan canım altmış iki ilk defa kaldı.
Tamam.
Ay ben senin kucağına. Sen ayıya ne yapıyorsun? Bugün ayıya eziyet çektin.
<laughs> Ayının üstüne koydum. Oyuncak ayı var bir tane.
Arkadaşlar Emir bizim ev, evde çekiyoruz şu an. Ee, geldi benim koca koca tatlış ayımın üstüne oturdu.
<laughs> Şu anda da telefonu üstüne koydum.
Hatta üstüne yattı. Üstüne atladı.
<laughs> Üstünden atladım. Üstüne atladım.
Dövdü. Ondan sonra e, ayıcık da onu dövdü. Ayı da onu dövdü.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Üstüne düştü.
Üstüne düştü.
Üstüme düştü ayı. <laughs> Yani dünyada ilk kez gördüğüm şeyler oldu.
Emir sen ne kadar varsın ya sen de. Emir sen giy.
<laughs> Ada onlar daha çok. Ada onlar yirmi dört, biz on beşe. O on beş de bende vardır. <laughs> O da canım otuz altı.
Emir, Emir ölürsün. Emir git.
altı kere altı otuz altı.
Ya.
<laughs>
Emir çekil.
Piper geliyor. Neden buraya geldi ki Piper? <laughs> Uzakta dursaydı daha iyiydi.
Onlar kazanıyor.
Kazandılar otuz üç. otuz altı.
Şimdi ultimle ikisini de öldürüyormuşum.
Hadi Ada yaparsın. yirmi iki. Yok, kaybettik arkadaşım.
O otuz altı oldular.
<laughs> Neyse arkadaşlar. <laughs> Devam etmek için oy ver.
Devam etmek istiyorum.
Hayır diyelim. <laughs> Saçma olmuş sanki bir tık. <laughs> Neyse arkadaşlar. Bugün de sizlerle birlikte Brawl Stars oynadık.
Mikrofon kapat.
<laughs> Mikrofon.
Ne yapayım biliyorum ben ama bunu.
Yaşadın mı hiç?
Yaşadım. Hatta bak elim şöyleydi.
Neyse arkadaşlar.
Şimdi bütün böyle konuşmuşum. Hiç ses gelmemiş. Sadece sesler gelmiş.
<laughs>
Videoyu baştan çektim.
Üzüldüm senin için.
Bir de bir saatlik video falan da o.
Ben de bir kez mikrofonumu açmamışım ekran kaydında. <laughs> on beş dakikalık videom gitti. Neyse arkadaşlar.
Ee, Emir'in Emir
Hep kapatmaya yakınken bir konu açıyor. <laughs>
Hayır, Emir'in kanalına, yani Buğra diye biliyorsunuz siz sanırım ama
Evet, ikinci ismim Buğra'nın Oyun Bahçesi. Emir Buğra'nın Oyun Bahçesi.
Emir'in kanalına ve benim kanalıma abone olun çünkü yeni üç yüz oldum.
Evet.
Ee, hadi üç yüz on yaparız. Şu an üç yüz on değilim umarım. üç yüz onsam da üç yüz yirmi yaparız.
<laughs> üç yüz yirmi sen.
üç yüz yirmi ise üç yüz otuz yaparız. üç yüz otuz ise e, yok otuz olmaz.
otuz <laughs> kırk.
otuz değil.
üç yüz kırk. Tamam. Eh.
Senin kanalın kaç aboneydi?
Bilmiyorum. <laughs> Bayağıdır bakmıyorum.
yirmi. O zaman Emir'in Emir'in kanalında otuz abone yapalım.
yirmi üç falan. Tamam. <laughs> Herkese bay bay.
O zaman bay bay.